Selam arkadaşlarım, herkese merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni bir kolektif açılıma geldim. Şimdi sormak istiyorum kartlarıma. Aklınızdaki vitamin sizin, size olan şu andaki anlık enerjideki hakiki duyguları, hakiki hisleri nelermiş? Hep birlikte bunlara bakacağım arkadaşlar. Aklınızdaki vitaminsizin şu andaki anlık enerjisinde sizinle alakalı gerçek duyguları, gerçek hissiyatı ve yapmak istediği herhangi bir iletişimi, eylemi olacak mı bununla ilgili buna da bakacağım. Kart fırladı. Bunu bir alıyorum. Bakalım arkadaşım, bakalım. Şimdi arkadaşım muhtemelen aranızda bir ayrılık olmuş olabilir. Bir limoni bir durumdan bahsediyor kartlar bize ve burada geçmişe, geçmişe anımsıyor. Geçmişe sizinle yaşadığı, geçmişteki o günlerini özlüyor. Aslında bir adım atmak istiyor. Bakın her an, her an bir böyle bir sürpriz, bir iletişim kurma isteği var ve e, uzun uzun düşünüyor. Yani sizinle alakalı e, uzun vadede neler yapacağı, ileriye yönelik bazı düşünceleri, planları var. Düşünmüyor değil. Şöyle söyleyeceğim. Burada size karşı duygusal bir bağ var. Hala bitmiş değil. Bakın belki toy bir enerjide hani böyle keskin bir e, bitiş olmuş olabilir aranızda. Ama bir zamanlar diyor onunla diyor bir uyum, denge vardı aramızda ve ben aslında bunu yakalamaya çalışıyorum ama e, yıkıma uğramışsınız. Burada üçüncü tarafların etkisi de olabilir arkadaşlar. İlişki bitmek zorunda kalmış ya, ya da bitmiş. Ne bileyim işte siz ilişkiden gitmek zorunda kalmış olabilirsiniz. Bu cibiliyetsiz terk etmiştir ilişkiyi. Ve burada bir anneci bakın. Anne, abla, teyze, yenge enerjisi çok fazla. Ee, annesine çok düşkün olabilir. Artık kendinize göre alın hanım kardeşlerim ve erkek kardeşlerim. Burada bir partner de olabilir. Üçüncü bir kişilerin müdahalesi görünüyor arkadaşım. Yani sizin ilişkinize üçüncü kişilerin müdahalesi çok fazla. İlişki içerisinde sana e, pinti davranmış olabilir. Normalde cömert bir insan ama bu el iyisi. Yani e, paylaşmayı seven bir insan ama size karşı öyle değil arkadaşım. Bu elin iyisi. Sizi, size böyle duygu cimrisi, para cimrisi. Size karşı sanki böyle bir ilişki içerisinde çekmiş gitmiş, zafer elde etmiş gibi bir havası var. Peki bakalım başka e, neler söyleyeceksin, neler istiyorsun, gerçek duyguların nedir? sekizli vadelerde sekiz saat sekiz gün sekiz hafta içerisinde veya işte ayın sekizi, on sekizi, yirmi sekizi gibi burada bir iletişim kurma gibi bir düşüncesi var. Çoğunlukla ailesiniz arkadaşım. Çoluğunuz çocuğunuz var, evlisiniz.
Ya da işte e, ciddi bir ilişki olabilir, evlilik yolunda ilerleyebilen bir ilişki de olabilir. Bize bundan da bahsediyor ve plan proje halinde gördüğünüz gibi böyle sinsi sinsi geçmiş. Bakın plan proje yapıyor. Yani ne yapacağını, nasıl hareket edeceğini bilemiyor ama çok güzel bir aydınlanmanız olacak bu kişiden. Size de laflı sözlü böyle bir öfke patlamaları da yaşıyor. Hala bir öfkesi var dinmeyen. Duyguları da var ama hala bir öfkesi de var size karşı. Macera perest, özgür bir ruha sahip arkadaşlar. Yani yeniliklere çok açık bir enerjisi var. Bakalım başka başka neler söyleyecek. Ama diyor ben diyor iyi değilim diyor. Yani ben bulunduğum yerde ya da bulunduğum ilişkide hiç mutlu değilim. Ee, böyle kevgire benzettiler beni. Darbeleri vuran vurana ay ben, ben mahvoldum diyor. Gördüğün gibi bak kevgire çevirmişler bunu. Evet, yenilikleri açık demiştim. Yani burada üçüncü taraflara zaafı olan ahli, ahlaki değerleri eksik böyle yeni aşklara yelken açma, e, açmaya çok müsait. E, böyle çevresinde yeni insanlar olabilir. Ne bileyim işte bir flörtleşmek, e, yeni aşklara dediğim gibi yaşamaya çok açık bir arkadaş. Sizi stalklama enerjisinde gördüğünüz gibi böyle gizli gizli, gözü de sizin üzerinizde. Ama ilişki içerisinde diyor bir sürü çatışmalar, anlaşmazlıklar yaşadık. Birbirimizi çok kırdık, çok incittik ve burada e, bunları da düşünüyor. Yani ben geldiğim zaman hani gelmek istiyorum ama yine aynı durumları yaşar mıyız düşüncesi de yok değil. Kendine böyle işine gücüne vermiş olabilir veya odaklandığı başka bir durum, durumlar olabilir arkadaşım. Peki rahatına, konforuna çok düşkün. Bakın maddiyatına olsun, ne bileyim işte e, burada para, rahatlık, e, bir şeyleri böyle sıkı sıkıya sarılmış. Yani belki bulunduğu durumdan e, hani uzun zamandır çıkmamış olabilir. Ve ermiş kartı. Yani burada e, dua enerjisinde de belki yolunu göremiyor ama bir aydınlanma da bekliyor. Yani bir bu durumdan çıkmayı da istiyor, bekliyor arkadaşlar. Peki aşıklar kartı geldi. Şöyle göstereyim. E, size karşı gerçekten duyguları var. E, belki beşli vadelerdir, altılı vadelerdir arkadaşım. Burada e, bir ayrılık sürecinde olabilirsin. Mahkemelik bir durumun olabilir. E, bir boşanma davası, adli vakalık durumlarınız olabilir. Ve bakın uykusuz geceler, e, inanılmaz bir depresyon, bu kırık kafasıyla e, uyuyamıyor, yatamıyor, kalkamıyor, ne yaptığını bilmiyor bu şebelebettin. Ve sizi çok takdir ediyor tabii. Yani burada hani ben kadınlara hitaben konuşuyorum ama erkek kardeşlerim de lütfen kendine göre alsın. Burada sizi sevecen, böyle ilişkisine sahip çıkan, e, ne bileyim işte temiz, pak, e, becerikli, akıllı, zeki, onu alttan alabilen, e, ilişkiyi bu zamana kadar, bu zamanlara getirebilen, fedakarlık yapan e, biri olarak görüyor. Peki, evet mahkeme durumu Arkadaşım senden bir şeyler saklıyor. Bak görüyor musun? Bunun bir yüzü daha var bu şebelebetlinin. Bu iki durum arasında ya da iki insan arasında kalmış olabilir. Ve şu aralar içinden hiçbir şey gelmiyor. Çok mutsuz, çok canı sıkılıyor. Çünkü beklenen o adımı senden de göremeyince daha çok kendini böyle bir depresyona sokmuş arkadaş. Ve bak çok keskin bir şekilde, net bir şekilde <clears throat> tamamen iletişimi kesmişsiniz. Hakikaten umursamıyorsunuz yani. O eskiden de dediğinizi duyar gibiyim. Ve e, üzerime fazla aşırı yüklenildi. Yorgun hissediyorum şu aralar kendimi. E, bu sorumluluğu taşımak istemiyorum dediği, e, taşıyamam dediği de bir enerji geldi. Yani sorumluluk almak istemiyor arkadaşım. Öyle söyleyeyim. Özgürlüğüne o kadar düşkün. Ama bakın ayın on dokuzu, e, ayın dokuzu on dokuzu gibi veya işte on dokuz gün sonra da olabilir. Bununla ilgili güneş kartı verdi. Güzel bir gelişme olabilir. Peki birkaç kart da şuradan alacağım. Peki aklınızdaki vitaminsiz şu andaki anlık enerjisi sizinle ilgili net, hakiki hisler, duyguları nedir diye sormuştuk. Bakalım buradan da bir iki kart seçeyim arkadaşım. Bakın aşk kartı geldi. Size duyguları var. Gerçekten özlemiş. Burada sosyal çevresi, geniş bir çevreye sahip, yeni tanışmalar, yeni çevreler edinmiş olabilir. Ee, karar verme aşamasında görüyor musunuz? Yani karar vermekte zorlandığı bir e, aşamada ve ihanet etmiş arkadaşım. Yani burada seni, sana ihanet etmiş, açık konuşayım. Ve e, burada bir teklifle gelebilir. Bak görüyor musun? Burada bir teklifle sana doğru gelebilir. Yanlış ilişkiler yaşadım. Gittim hop bidik hop bidik ama mutlu olamadım. Ve seni unutamıyorum diyor. Bak hep zihnimdesin diyor bu şizofren. Unutamadım diyor. Çok mutsuzum diyor. Bakın nasıl teyit ediyor kartlar, görüyor musunuz? Mutsuz bu böyle uzay boşluğunda kaybolmuş. O kadar mutsuz. O kadar. Niye? Çünkü kırık kafalı bu. E, bu böyle onun bunun e, kendi aklı yok bunun. Aklı kıt. Üçüncü kişilerin etkisine çok çabuk girebilen bir enerjisi var ve sorumluluk almak istemiyor. Görüyor musun? Böyle zor görünce kaçan bir tip. Kadın olsun erkek olsun hiç fark etmez. Ama diyor e, ben diyor bakın geçmişten birisi var. Geçmişten. Görüyor musun? Geçmişten birisiyle bağlantıya geçmiş. Sizinle ilişkiyi yaşarken de olabilir. E, bu ayrılık sürecinde de olabilir ve e, yemiş bir zıkkımlar. Şimdi de size geri dönüş planları yapıyor. Yenilenmek istiyor.
Yeniden başlamak istiyor ve barışmak istiyor. Bakın. Bu cibiliyetsizin gerçek sizinle alakalı hakiki düşünceleri bu. İyi düşün, iyi taşın arkadaşım. Hep söylüyorum, hep söyleyeceğim. Sen çok kıymetlisin, çok değerlisin. O yüzden kendi değerini, kendi kıymetini sakın e, yoktan sayma. Tamam mı? Kendine de çok iyi bak. Videomu da beğenip yorum atmayı unutma. Hoşça kal.